Bu konu takip edilmez de ne edilir? Ay'a gideceğiz haberi mi edilir?
Bu da önemli bir haber.
Yani bunu tabii bunu edeceğiz. Ee, çünkü Türkiye'de yer yerinden oynuyor. Öyle vatandaşın ilgisinin falan azaldığı da yok. Adamın ada, şimdi altını doldururum ben.
Sizin zemininiz muğlak olmasın. Sizin zemininiz oynuyor bence. Yer yerinden değil de.
Ee, a, a, adamın adamın bu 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 sabah bu sabah yayınladığı video yedi milyondan fazla izlenmiş.
Atladınız buna. Bakalım neye atlayacaksınız? FETÖ'ye de atladınız. Buna da atladınız. Atlayın bakalım. Atlayın. Nereye atlayacaksınız başka? Türkiye aleyhindeki her şeyi atlayın.
Hangi ilgi düşüyor vatandaştan?
Ha,
Cem Bey şeyde
Ee,
beklentiniz var yani. İzlensin yani.
izlensin,
e, şey
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya
izlensin. Çünkü
bu arada Cem Bey
Resulallah. Ne günlere düştük, ne günlere geldik ya Rabbi.
çünkü çünkü bak yine geldik, <laughs> bıraktığımız yerden devam.
Ne günlere geldik.
Bir dakika.
Ne günlere geldik.
Söz kesme, konuşturmama.
Ne, ne
yok,
Kadir
hallere düştünüz.
sadece bir
Bey bir şey soruyor.
Ha.
soru soracağım ben.
Tabii tabii sorabilirsin.
Bu arada
Ne hallere düştünüz.
Ben ben bir konuşayım da ondan sonra belki soracağınız soruyu yanıtlarım.
tamam. Yok, izlenme oranı üzerinden sadece bir soru soracağım ben.
Efendim?
İzlenme oranı üzerinden bir soru soracağım.
Evet.
Yani ne
Bu nasıl iş ya?
Ha, çocuk pornosu da izleyenler var mı diyeceksiniz.
kadar izleniyor, buna dikkat edilmez de ne edilir diyorsunuz, ona diyeceğim. Yani bu süreçte Şeyma Subaşı'nı da takip ettiniz mi? O da bu kadar izleniyor.
Ben etmiyorum. Magazin haberlerini
Ciddiye, ciddiye alıyor
E bu da
etmiyorum.
musunuz? E, Sedat Peker'in magazinden bir
magazin işte. Ediyorsun.
Bu, bu magazin değil.
farkı yok ki anlattıklarından.
Magazin ediyorsun işte.
Magazinden öte bu.
Ediyorsun ediyorsun magazin ediyorsun basbaya.
E, zaman gösterecek.
Türkiye aleyhinde olduğu için takip ediyorsun.
Magazinden öte mi değil mi? Şimdi burada birisine on bin, birisine on bin dolar ödenmesi bu videolar içinde devede kulak.
Bir de reklamını yapıyorsun burada. Bir de reklamını yapıyorsun.
Daha ne iddialar var. Ve işin en acı tarafı ne biliyor musunuz?
Vallahi sıktı bu be yani. Vallahi billahi.
Anket yapıyorlar.
Bu iş sıktı ya.
Sokaktaki dört adamın üçü kime güveniyorsunuz diye.
Bu ne? Sabahtan akşama kadar yat Sedat, kalk Peker.
Dört adamın üçü Sedat Peker'e güveniyorum diyor. Mafya, suç örgütü lideri her neyse.
Nerede araştırma öyle değil bir kere ya.
Bir tanesi de diyor ki ya bak <laughs> ben
Hilmi Taşdemir yeni araştırma yaptı. Nerede? Geçelim gidelim. Bu konu nedir ya? Milletin valla millet artık bundan gına.
yani konuşmayacaktım bu konuda, bırakayım arkadaşlar
Ya konuş, konuş.
Peki Cem, Cem
Millete
konuşsun dedim.
Toker de peki Cem
gına geldi artık bu konudan ya. Millete
Ya gına geldiyse
Toker
gına geldi.
katılma programa.
Millete gına geldi.
Cem Toker bir dakika,
Gündem bu.
Sen katılma canım, niye
Cem Toker bir sözünü
Ne yapacağım?
katılıyorsun? Sen katılma.
bitirsin.
Pilav tarifi mi vereceğiz bugün de yani?
Türkiye aleyhindeki bütün mevzulara atlıyorsunuz. Yine duvara toslayacaksınız. Bak yazıyorum.
O duvara
Peki bir,
Yine toslayacaksınız.
toslarsak o bizim sorunumuz.
Mücahit Bey müsaade edelim. Cem Toker bitirsin.
Niye bu kadar rahatsız oluyorsun?
Ne rahatsız ya? Çok rahatım ya.
Ya baksana kendinden geçiyorsun ya.
Senin rahatsız olman lazım. İki saattir reklamını yapıyorsun.
Daha dün tweet attın, bir daha bu konuya girmeyeceğim diye girme.
Yasa dışı, yasa dışı bir unsurun reklamını yapıyorsun. Yasa dışı unsurun reklamını.
Girme, bırak ben gireceğim, ben konuşayım.
Ben girmiyorum ki. Sizle alakalı mevzuya giriyorum ya.
Ben sordum soruyu, ben
Duruşunuzu
Hayret
sordum zaten,
gözden geçirin.
bir şey ya.
Size tavsiye ediyorum.
cevabını da alabilir miyim Cem Toker?
Reklamını yapmayın.
Adamda ne iddialar var bak.
Reklamını yapmadan konuşun.
Ne adamda ne demek reklam? Adamın söylediklerini tekrar ediyorum. Keşke öyle bir devlet yönetseydiniz de tam tersi çıksaydı.
Dayanın bakalım Sedat Peker'e. Dayanın bakalım Sedat Peker'e. Duvara toslamanızı izleyeceğiz.
Sokaktaki dört adamın üçü yönettiğiniz devlete güvenseydi de dört adamın birinden azı mafya liderine güvenseydi.
Dayanın, dayanın Sedat Peker'e. Dayanın bakalım. Dayanın, dayanın.
Şimdi bu neden oluyor biliyor musunuz güvenilirlik? Çünkü bu adamın söylediklerini toplum yıllardır biliyor.
Bak güvenilirlik diyor ya.
Kendileri de biliyor.
Vatandaşlarımız izlesinler.
Yolsuzluk, kanunsuzluk, hukuksuzluk, rüşvet, bunların hepsi var bu ülkede.
Hallerini izlesinler vatandaşlarımız.
Ama muhalefet bile gündeme getiremiyor. Çünkü köşeleri kapatmışlar her yerden. Bunu söyledin mi? Vay kişilik haklarına saldırı, aç dava. Bunu söyledin mi? Vay ticari sır, sen benim ticari itibarımı zedeledin, aç dava. Siyasetçi bunları bildiği halde Dile getiremedi. Aa, millet bir baktı birisi çıktı takır takır ve söylediği hiçbir şeyde yalan çıkmıyor, yalanlanmıyor. Binali Yıldırım'ın oğlu gitti diyor.
Kabul edilmiyor.
Nasıl gitti diyor?
O FETÖ hesabı vardı ya, Fuat Avni.
Kabul edilmiyor.
Adam gittim diyor.
Fuat Avni'ye de sarılmıştınız.
Adam gitti. Ya Fuat Avni kim?
Fuat Avni'ye de sarılmıştınız.
Ya sulandırmayın.
Dediği doğru çıkıyor, yalan çıkmıyor.
Sulandırmayın bu konuyu.
Dediği doğru çıkıyor, her şeyi biliyor.
Korkut Eken diyor kardeşimle gitti. Korkut Eken çıkıyor. Evet gittim diyor.
Vallahi üzülüyorum halinize vallahi.
Ee, oğlu gitti diyor, maske götürmüş. Evet maske götürdüm ama el çantamda götürdüm falan.
Neyse vatandaşlarımız izlesin.
Şimdi be, benim ne düşündüğüm mühim değil.
Not alsınlar.
Anket, siz hep anketler koymaz mısınız milletin önüne? Milletimiz bize böyle güveniyor, şöyle.
Koyuyorum işte, Daşdemir'in anketini koyuyorum Sayın Daşdemir'in.
Aa, bu, bunlar da koyuyorlar. Bak adamın izlenme sayısından belli. Bir şeyler söylüyor ve kendini dinletiyor. Ha, yine AK Parti'nin lafı değil midir? Bir şeyden çekinmiyorsan git. Burası bir hukuk devleti. Bağımsız Türk yargısının önünde şey yap. Aklan. Adam da ben diyor ki şey yapmayacağım, ispat, et, ispat edemeyeceğim bir şeyi söylemeyeceğim diyor.
Açılmış soruşturma.
Şimdi bugüne nasıl geldik? Bugüne geleceğimiz belliydi zaten. Bu kadar çok paranın, yolsuzluğun, kanunsuzluğun, hukuksuzluğun, anayasa ihlalinin, ihalelerin, e, bilmem otuz yıl ödeme garantili, hazine garantili ihalelerin olduğu yerde elbette siyasetçi, iş adamı, yargı mensubu bunu ve sonunda suç örgütleri de devreye girerler. Bunun da kanıtını söyleyeyim. Mesela Türkiye bir hukuk devleti derler kendileri. Ama Cemil Çiçek iki bin on dörtte demiştir ki hukuk devletinin temel noktası yüz otuz sekizinci madde ölmüştür.
Anayasamız der.
Cemil Çiçek AK Parti'nin meclis başkanı. Protokolde ikinci adamıydı.
Meclis başkanı değildi, onu da bilmiyorsun.
E, o, o dönemde meclis başkanıydı.
Pardon, evet.
Ondan sonra kendi AK Parti'nin genel başkanı yargı bize ayak bağıdır demiştir. Gücü yetiyorsa yaptırmakta olduğum sarayı gelsin durdursun diyebilmiştir. Bütün bunlar ne zaman başladı biliyor musunuz? Almanların yılın dolandırıcılığı dediği deniz fenerinin üstünün örtülmesiyle başladı. Ondan sonra bu iktidarda yargı nasıl olsa bize dokunamaz. En tepeden belde başkanlığına kadar farklı çaplarda bu tür ilişkiler oluşmaya başladı. Kamu ihale kanununun dünyada yüz doksan küsür kere değiştiği bir ülke daha söyleyeyim bana. Kamu ihale kanunu zırt pırt niye değişir? Ya bir ihale var, yağlı, ballı, kaymaklı, bunu da arkadaşa vereceğiz ama bu arkadaşın şartları bu ihaleyi almaya uymuyor. Hop şekline sokacak. İhaleye fesat karıştırma, iş adamı, suç örgütü, siyasetçi, yargı. Bu, bu dörtlü her ülkede olur böyle kanunsuzluğun olduğu yerlerde.
Kupon araziler benden geçecek. E, tabii ki normal. Eninde sonunda böyle bir çatlak ortaya çıkacaktı. Eninde sonunda birisi, dostluklar bitecekti. Birisi birisinin ayağına basacaktı. Ondan sonra da böyle ortalığa saçılacaktı. Şimdi hazin durum, yargının hiçbir şey oturup seyretme.
Peki.
Ya ne hayatlar kararttılar gizli tanık bilmem ne ifadesinden dolayı insanları sabaha karşı evlerinden aldılar, götürdüler, mahkum ettiler. Bu adam belgeleriyle konuşuyor, detaylarıyla konuşuyor.
Belgeleri reklama bak reklama.
Bunu ya, evet evet evet.
Utan ya, ayıp.
Siyasetin baskı rejiminden dolayı, hukuksuzluktan dolayı dile getiremediği gerçekleri kendisi dile getiriyor.
Hayır. Türkiye'ye saldırı motivasyonu ben size söyleyeyim.
Mesela ben size bir örnek vereyim. Üstü kapatılan Sedat Peker'le alakalı değil. Amerikan şirketi geçen sene Sağlık Bakan, Türk Sağlık Bakanlığı'nda bir nokta iki milyon dolar rüşvet verdim dedi. Gitti Amerikan hükümetine, Amerikan şirketi, kendi yasalarımızı ihlal ettim, cezama razıyım dedi. yirmi milyon da yalan olmasın rakam, milyonlarca dolar Amerikan hükümetine ceza verdi. Aynı şekilde bir Alman şirketi yıllar önce, bir otobüs şirketi Alman yine yıllar önce kendi ülkelerine gittiler. Dediler ki biz Türkiye'de rüşvet verdik. Yani otobüsleri alan belediyeler belli. Efendim o Alman şirketi boru hattı yapıyor. Herhalde benim süpermarketle çalışmıyor boru hattı döşeyen Alman şirketi. Bunlar gittiler söylediler, biz rüşvet verdik, cezamıza razıyız dediler. Çünkü Batı ülkelerinde bir yasa var. Sen rüşvet vererek kendi rakip firmalarla, kendi ülkemizdeki rakip firmalara üstünlük sağlayamazsın.
Evet.
Bunların üstü kapatıldı mı kapatılmadı mı? Bana kim diyebilir ki Türkiye'de yolsuzluk yoktur, hukuksuzluk yoktur, bunların üstü kapatılmamıştır diye hiç kimse söyleyemez. Ben bir şey sorabilir miyim?
Peki. Buyurun.
yedi yüz elli bin, şey yedi yüz elli milyon dolar Ziraat Bankası'na ödenmiyor diyor. Faizi bile ödenmiyor diyor. Bir medya e, dinlemediniz işte.
Kim diyor?
Dinleyeceksiniz ki öğreneceksiniz bunları. Gazetecisiniz.
Yahu niye dinleyeyim ben onu? Ben her gün asılsız iddiaları dinlemekle vaktimi harcayamam ki.
Ye, şimdi, a, şimdi peki ben o zaman size sormuyorum, izleyicilere veya size sorayım.
yedi yüz elli milyon doları ne yaptı? Yatırıldım Ziraat Bankası'na diyorsunuz.
yedi yüz elli milyon dolar böyle bir iddia karşısında Türkiye'nin en büyük medya grubunun çıkıp da ben ödedim kardeşim, ödüyorum demesi mi lazım? Yoksa pişt, sessiz kalırsa toplum ne anlar bundan?
Hangi delille o iddiayı değerlendiriyorsunuz?
Efendim?
Delil, delil nedir?
Bir delil var mı?
Delil var mı?
E, bunun delili ödediyse delil var.
Ha? Laf. Söz.
Ödem, ödenmediyse delil yok ki zaten.
Yahu devlet her seferinde bir suç örgütü
Şöyle,
Adam bir iddia ortaya atıyor.
liderinin muhatabını
suç örgütü
Çünkü bir
perşeyine ispat getirmek
liderinin herkesin cevap
dakika, bir dakika bu
zorunda mı?
vermesi mi gerekiyor Cem Bey?
şahıstan şahsa değil. Efendim?
Bir organize
Size ait size ait araçta size ait araçta şu tarihte ben e, bir e, madde buldum.
Hayır, hayır. Bu kamu bankası beyefendi.
Bak bak bir dakika bir dakika.
Kamu bankası bu.
Cem Toker'e ait bir araçta ben şu maddeyi buldum.
Kamu bankası bu.
İddia değil mi?
Milletvekili sormuş ödeniyor mu diye.
Delil yok. Ya daha nasıl anlatayım size ama meseleyi ya?
Ha, siz alakasız bir örnek veriyorsunuz.
Yok, alakası değil, tam da şey, senin arabanda şu tarihte yasaklı bir madde buldum.
Tabii özel kişiden özel kişiye. Evet.
İddia.
Evet.
Evet, delil yok.
Bu özel, ben bak milletvekili soruyor kamu bankasına.
Neyse.
Bu kredi ödenmeye başladı mı? Hangi kurdan, hangi ne zaman ödenmeye başladı? Hayır, cevap vermiyoruz.
Açıklamayı ilgili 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 yaparlar açıklamayı.
Bu ticari sırdır.
Yaparlar.
Lan kamu bankasının ticari sırrı olur mu?
E, yapmışlardır da haberiniz yok.
Oradaki para Türk milletinin parası. Kamu bankasının zararını Türk milleti karşılıyor. Kamu zararı diye. Bunun ticari sırrı olur mu?
Ya elma ile armudu karıştırıyorsunuz Cem Bey.
İşte hukuksuzluk dediğim bu.
Şimdi
Bak
Adama milletin
hukuksuzluk öyle değil. Bakın
nasıl be, beyanlar
inanmasına yol
herkes
üzerinden nasıl referans alıyorsun beyanlarını?
açan örnekler bunlar.
Devam et.
Kamu bankasında ticari sır olamaz.
siz bakın.
Devam et.
Kamunun parası bu, kredi verdiği, milletin yatırdığı para zarar ederse o, o, o bankanın sahipleri yok ki. Türk milleti onun sahibi. Kamu zararı diyecekler. Erdoğan çıkacak vergilere zam yaptım diyecek. Oradan alacak, Türk milletin cebinden alacak.
Bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi
Ziraat Bankası'nın zararını karşılayacak.
Sedat Peker'in beyan